Neden sürekli tefsir dersi yapıyorsunuz da hadis dersleri konulu dersleri genel derslerinizde yapmıyorsunuz diyenlere nasıl cevap vermeliyiz? Ben çok konulu ders yaptım, hadis dersi de yaptım. Ama Kur'an üzerinde devam etmek daha uygun. Zaten Kur'an'dan ders yaparken, tefsir dersi yaparken hadisler aktarıyoruz zaten sürekli. Asıl olan Kur'an'dır. Kur'an'dan ders yapılırken hadisleri anlatmak mı daha uygundur? İlgili hadisleri. Yoksa hadis dersi yapsak o dersi yaparken ayetler mi içine koysak hangisi daha uygundur? Birincisi daha uygundur. Ama hadis dersi de ben yaptım. Akaid dersi de yaptım. Diğer dersleri de yaptım. Yani onlar zaten var, internette bakabilirler. Kur'an bütün vitaminleri vermektedir. Hadis bile Kur'an'a kavuşamaz. Evet, hadis dersi de lazımdır ama hadis dersi gibi dersler ilim talebeleriyle yapılır. Medreselerde yapılır. Daha özel gruplarda yapılır. Onu zaten biz yapıyoruz. Ama Kur'an daha fazla genişlemeye müsaittir. Allah'ın kelamı gibi bir kelam yok. Hadiste bile bu özelliği bu kadar bulamazsınız. Kur'an konudan konuya girer. Her tarafı kapatır, bütün delikleri kapatır. Kur'an bütün vitaminleri verir. Hadiste bile bunu bulamazsınız. Kur'an'ın bir ayeti içerisinde birçok meseleye temas eder. İnsanı terbiye eder. Kur'an'ın üslubunu hiçbir yerde bulamazsınız. Kur'an yani girmedik mesele bırakmaz, kapatmadık delik bırakmaz. Vermedik vitamin bırakmaz. Başka hiçbir eserde, hadis bile olsa bu özellik yok. Konulu dersler deyince, konulu dersler, benim eski kasetlerim hep konulu derslerdir. O saçımın sakalımın simsiyah olduğu ders, şeyler, kasetler. Onlara bakanlar orada görür konulu dersler. Bir de zaten konferanslar da konulu ders gibidir. Konferans yapmıyor muyuz? Onlar da konulu ders işte.